Merhabalar. Ee, Instagram'daki sayfamda bir kutucuk açmıştım. Dedim ki Airfryer'larla ilgili merak ettiğiniz ne varsa bana yazın. Ben size cevaplayayım. Çünkü o kadar çok soru geliyor ki bununla ilgili. Ee, en çok gelen <laughs> sorulardan biri tabii ki de temizliği nasıl olacak sorusuydu. Ya aslında konuya tam olarak nereden gireceğimi bilemiyorum. Çünkü yanlış bir kelime kurmaktan da çok korkuyorum. Biz Türk milleti olarak ilgi çekmeyi, işte çok takipçimiz olmayı, meşhur olmayı böyle e, hırs edinmiş, hava edinmiş kişiler olduğumuz için ve e, bunun için anlamsızca videolar yükleyebiliyoruz. Hiç arkasını düşünmeden. Yani ben bu videoyu çektiğim zaman karşıdakinin malına zarar verir miyim, hakkına girer miyim diye düşünen yok. Kaç like gelmiş, kaç kişi izlemiş, dert bundan ibaret. Başka bir dert yok yani. Ee, sizler de, yani bence sizlerde de çok hata var. Bu hataya düşenler için diyorum. Her gördüğünüze inanmanıza şaşırıyorum. İşte orada bir e, şey atmış. Bir temizlik videosu atmış. İnanamıyorum, fırın temizliğinde de bu aynı şeyleri nasıl yapabiliyorsunuz? İşte yağ çözleri sıkıyor, işte tepe taklak. Biri demiş amuda çevirdim diye. Tepe taklak bunu çeviriyor. Oradan böyle videolarını falan gevşetmeye çalışıyor. Aklınıza gelen o iğrenç, pis kimyasalların hepsini sıkıyor. Sanki onlar çok zararsız. Her markanın servisinde bununla ilgili bir sürü kayıt açılıyor. İşte ya makinem durduk yere çalışmamaya başladı ya da çok fena koku yaymaya başladı. Çalışmada sesinde bir sıkıntı var diye, randımanında problem var diye. Çünkü siz o yağ çözleri sıkarken çok düşüncesizce, yani o, öncelikle o videoyu çekenler, e, o like derdinde, izlenme derdinde olanlar var ya, onlar bunu yaparken hiç düşünmeden acımasızca davranıp mahvediyorlar ürünü. Anakartına zarar veriyorlar, teknik aksamına zarar veriyorlar. Tabii bunu izleyenler de bunu yaptıkları için zaten zarar, onlar zarar veriyor. Bazılarının belki şans kaza anakartına veya teknik aksamına değmemiş olabiliyor ama çoğunluk böyle ve bunlar hiçbir şekilde garanti kapsamına girmiyor. Siz güzel paracıklarınızla bunu tekrar ödüyorsunuz. Ee, öyle yeniletiyorsunuz. Lütfen ya şöyle bir mantıkla düşünün. O kimyasalları siz soluyorsunuz. Airfryer'ların çalışma mantığı nedir? Üstte bir rezistans var. Sıcak hava üflüyor, üflüyor. O altta bir rezistans var ya. O üflenen sıcak havayı fan çeviriyor. Rezistans ısıtıyor onu. Çevirdiğiniz sıcak hava bu haznenin içinde dolaşıyor. Siz mesela buraya yağlı kağıt koyduğunuz zaman bile pişirme performansını etkilersiniz. Çünkü hava bu sefer alttan geçmiyor. Yağlı kağıdınıza takıldığı için kurtarılan yağ havacığı sizi ısıtabildiği kadar gıdanızı ısıtıyor.
Ve siz diyelim ki işte sıktınız ya yağ çözleri, ıvırları zıvırları. Onları temizlemeyi, arındırmayı kolay mı zannediyorsunuz? Bulaşık makinesini yıkadıktan sonra, bulaşık makinesinde e, tabağınız, çanağınız yıkandıktan sonra bile deterjan artığı kalıyor. Siz yüzde yüz sağlıklı bir durulama yapıldığını falan mı sanıyorsunuz? Sanmayın, ne olursunuz. Hiç elinize alıp bir kontrol çekiyor musunuz? Böyle kaygan bir şey gelir elinize. Çünkü parlatıcı son durulama suyuna dahil değildir. Parlatıcı deli gibi bir temizleme suyuyla temizlenmez. Durur orada. Çünkü o parlaklığın verilmesi için, buğulanmayı engellemek için. E, düşünün bulaşık makinesinde bilmem kaç litre suyla e, steril edemediğin şeyi sen buraya sıkıyorsun deterjanları, ıslak mikrofiber bezle siliyorsun. Tamam, şahane temizledim diyorsun. Hayır, o olabildiğince kimyasal artık orada kalıyor. Sen diyelim bir sonraki bir pişirmede patates kızartması mı yapacaksın? Pişirdiğin zaman tekrar rezistans ısınıyor, fanı çeviriyor. O sıcak hava döndükçe o artık kalan kimyasalı çözüyor ve o hava döndükçe senin patatesini, yemeğini neyse içine katıyor. Mis gibi yemeden yanında yat, kimyasal zehirli bir yemek yiyorsun. E sonra da yaptığının marifet olduğunu düşünüyorsunuz. Lütfen. Ya özellikle bunu ya bana kızmayın ama genç kızlar çok fütursuzca yapılıyor. Hani anlıyorum heyecanlarını, böyle çok e, takipçilerin olmalarını da anlamaya çalışıyorum. Aslında o konuyu anlayamıyorum. Anlamaya çalışıyorum ama lütfen yani iz, takip ettiğiniz kişilerin biraz bilgi kapasitesini ölçmeniz gerekli. <laughs> Mesela YouTube'da bunlar hakkında biraz bakayım ne var ne yok dedim. Hani kendimi biraz donanımlı hale getirmek istedim. O biraz o kızların çektiği vlog mu blog mu nedir onları izledim. Kabus ya. Hani destek evet, para kazansınlar, çok takipçileri olsun ama düşüncesiz bir e, hırslarıyla yaptığı şeylerin başkalarının da malına canına zarar vereceğini unutmayın. Her neyse. Dediğim gibi siz kimyasalları vurduğunuz zaman o onu eritmiyorsunuz. Yemeğinize, gıdanıza dolaşıyor. Bir de şey var işte e, pilav milav yapabilir miyiz diye. Ya niye pilav yapmakla uğraşıyorsunuz ki? Bunu, bunu sadece Türk kadını kullanmıyor. Bunu yurdum, yani ülkedeki, dünyadaki tüm ülkedeki kadınlar kullanıyor neredeyse. Yani Çin'i de kullanıyor, Japon'u da, Rusya'sı da, Ukrayna'sı neyse hepsi kullanıyor. Çıkma mantığı nedir? Artık çok fazla bir e, hızlı hayat olduğu için, e, çalışanların yoğun bir iş hayatı olduğu için geldikleri zaman pratik hazırlayabilecekleri bir alet olsun diye yapılmış bir şey. Ama benim canım memleketimdeki kadınlar bunu robot süpürgesine çevirdiler. Yani aslında robot süpürgesinin derdi kısa mesafede ürünleri temizlemek. Ama bizimkiler yerleri temizlemek. Bizimkiler ne yapıyor? Dubleks evini bile temizleyip üçüncü yıla çıkmayan makineler üre, çöpe atılan makineler çıkartıyorlar. Nereden biliyorum? Dünyada robot süpürgesini en çok kullanan ülkelerden biriyiz. En yanlış ve en çok Şikayet alan ülkelerden biri biziz. Sıralamada sanırım iki ya da üçüncü olmalıyız. Avrupa'da ise şikayette birinci sıradayız. Hiçbir şekilde Türk kadını memnun edemiyorsunuz. Öyle bir durum var yani. Çünkü beklenti o kadar yüksek ki şey diyor ya, ben buna bu kadar para verdim diyor. Bir şey mi yapacak diyor. Maalesef bu böyle. Bunlar pratik, hız, zaman doğru orantısında yapılmış ürünler. Ama ben görüyorum işte diyor ki sulu yemek yapabilir miyiz? Ya düz mantık ya. Bunu genç kızlar ya da tecrübesiz ev hanımları sorduğu zaman çok iyi anlıyorum. Siz bilmiyorsunuz sonuçta. Ama benim yaş grubum sorduğu zaman ben anlayamıyorum bunu. Sulu yemek yapmak ya da pilav yapmak için üretilen ürünler değil. Patates en basit bu. Gerçekten patates yapılmak için üretilen ürünler. Çıkış amacı patates. E, kızartma tarzı tavuğunuzun ya şinitsel. Mesela ben de şinitsel denedim. Daha az yağla gerçekten bence lezzetli oluyor. O vıcık vıcık yağın içinde yapmaktansa ya da kanat siz soslayıp lezzetlendirdiğiniz zaman çok güzel oluyor. Niye zorluyorsunuz ki daha fazla şey yapabilmek için? Ee, pilav. Ya sizce mantık alıyor mu? Yani ben izliyorum videoyu, diyor ki kadın, ha çok güzel pilav yaptım. Ya yüz kere bunu sokup çıkarıyorsun. Pilavın prosesi nedir? Demlenerek yavaş yavaş pişmesi değil mi? Ya bu yüksek ısıda çalışan bir şey. Evet bunu düşük ısıya alırsın ama şehri koydum tereyağına, çıkardım kızardı. Şehriyi koydum. Tamam şimdi pirinci koy karıştır. Şimdi koy. Ya çok saçma. Bir ocak var değil mi? Bir de tencere var. Hani üretilmiş. Bunlar ocak üstünde olacak şeyler. Tüm airfryer'larda sulu yemek yapabilirsiniz. Yoğurt mayalayabilirsiniz. Çok ahmakça bence bu da. Kızmayın çünkü yoğurt dediğiniz şey yani yazık değil mi bunda harcayacağınız elektriğe? İki beze sararsınız zaten yine yoğurt oluyor. Ee, ondan uğraşmayın. Bu şey gibi biliyor musunuz? kırk iki beden bir kadının zorla otuz sekiz bedene girmeye çalışması gibi. Fırınlarımızın da ısıtma özelliği var, pişirme özelliği var değil mi? Sıcak hava akışı var. Onun içine çamaşırlarımızı sokuyor muyuz kurutmak için? Çamaşırlarınızı orada kurutmaya çalışıyor musunuz? Lütfen para verdiniz diye ürünün <laughs> etinden, sütünden, butundan yararlanmaya çalışmayın. Bunlar belli fonksiyonel işlemler için üretilmiş ürünler. Ee, pratiklik açısına gelirsek, şimdi soruları aklımda tutmaya çalışıyorum. Kendi adıma, bu benim kendi tecrübemle ilgili. Ben evimde bunun aynı boyda olan ama buharlı olanını kullanıyorum. Eğer, bunu zaten YouTube videosunu çekeceğim. Bunlarınkini de çekeceğim. Bunun var, görebilirsiniz. Eğer siz e, buharda et pişirmiyorsanız, buharda sebze pişirmiyorsanız bu çok saçma. Benim kullandığım var ya steam modeli buharlı. Bence onu almak çok gereksiz mesela. Ben bu olsaydı ben aldığım zaman ben bunu alırdım. Çünkü ben buharda pişiren biri değilim. Çok az yapıyorum.
E, bu çok ideal. Ben bunu çok sevdim. Aklınızda bulunsun. Şimdi şu küçükten başlayayım. Bunun da aynı. Tefallerde mesela Homend öyle çok güzeldir. Ya bunu, bunu da anlatacağım. Yani eğer maddi gücünüz sıkıntılıysa, böyle kısıtlıysa e, ama bir airfryer'ınız olsun istiyorsanız ya kesinlikle şu Homend'e bakın. Anlattığımda da göreceksiniz. E, Philips'in şimdi videosunu paylaşayım. Çekmiştim, bir izleyin.
Şimdi dezavantajından birini anlatacağım. Philips kullananlar için ya da almayı düşünenler için. Şimdi şu hazneyi yıkamanız gerekli. Bu hazne kısa bir zamandan sonra, yani genelde bir yılmış ortalaması teknik servis bilgisinden gelen, şu hazne paslanıp çürüyor ve siz bunu yenilemek zorunda kalıyorsunuz. Bence eziyet. Anlatmaya başlıyorum. Şimdi bunu yıkıyorsunuz. Burada gıdanızı pişirdiniz şuranın içinde. Sonra bunu yıkadınız ya, yetmedi. Bunu da yıkıyorsunuz. Bu tasarımlı masarımlı bir şeymiş. Ay çıkaramadım. Bu buradan bu çıkıyor. Bunu yıkıyorsunuz, bir de bunu yıkıyorsunuz. Bildiğiniz tam bir eziyet. Yani boşuna Philips'i sevmiyorum. Yıka babam yıka. Yani şöyle bir durumu var.
O ürünler pratik gelmiyor. Ben tek hazneli seviyorum. Zaten burada hava perdeleri var, hava şeyleri. O sorun değil yani. Bunun gibi. Homend gibi. Bunu ben sadece size göstermek istedim. Tek şeyleri seviyorum. Hangi modelin <laughs> temizliği daha kolay? Ya dediğim gibi tek haznelilerin içinde sepet olmayanların e, temizliği daha kolay. Philips'le ilgili de ben bir video çektim. Yani bunu anlatırken ve bunu anlatırken Philips hakkında da detay verdim. Tekrar söylüyorum, Philips'e bir alıp veremediğim yok. Philips Türkiye'de üretiliyor. Tasarımı olarak Hollanda'daki kullanılan tasarım, ön görüntü, görsel alınıyor. Ama iç malzeme kalitesi Türkiye. Onun için onun hani Philips'in içinde bir tel var ya, videoda anlattığım için zayıf ve kalitesiz. Size sıkıntı yaratıyor. Ee, bunların temizliği daha kolay bence. Ya porselen cam tabak konulur mu? Tabii ki koyulur. Niye koyulmasın ki? Bu hızlı şey, hızlı ısıtıcı diye geçiyor. Mesela ben neyi de kullanıyorum? Sizin gibi yemek yapmıyorum. Yani yemek yapmayı isteyenler için. Tavuk, köfte, patates kızartması, mesela hazır pizzalar yok mu? Onu ya da ben milföyden börek yapıyorum çiğ, dip buzluğa atıyorum. Çocuklarım çıkarıyor, sabah koyuyorlar. Hemen tık tık üstlerini giyip hazırlanana kadar milföy böreği pişiyor. Ya da e, ha sigara böreği işte, bak şimdi aklıma geldi demiş gibi de kuru oluyor. Ya kardeşim sigara böreği tabii ki kuru olur. Sigara böreği zaten kupkuru sarıyorsun. Hani içinde ne bir yağı var ne sosu var. Onun amacı yağda pişirmek. Sen eğer e, zaten bu üflüyor yani kurutuyor aslında ürünleri.
E, kurutarak bir lezzet sağlamaya çalışıyor. Yani işte tavuk yağlı kısmı nasıl üstü çıtır oluyor? Çünkü alt derinin altı yağla dolu olduğu için, üflediği için yağın üstü derisi çıtır çıtır oluyor. Sen eğer sigara böreği yapmak istiyorsan onun üst, içini üstünü yağlaman gerekli. Hafiften birazcık da ıslatıp öyle koyman gerekli. O zaman performansı daha iyi bir yiyecek yakalayabilirsin. Bazı ürünlerde e, koku olduğunu, dumanlar çıktığı filan söyleniyor. İlk başta evet koku olabiliyor. O kullanılan plastiğin kalitesine göre değişiyor ya da ne kadar uzun süredir e, kullanılmadan kaldığına göre de değişiyor. Mesela Air Tefal'imi ben ilk aldığım zaman benimkinde de koku vardı, plastik kokusu. Ne yaptım? Aklınızda bulunsun. Bir kaba şöyle, ya bir dakika temizliğini bitireyim size. Hani siz delirdiniz iyice, işte diyelim yağ çözleri falan sıktınız ya. İşte iki üç defa dört beş kere ne bileyim bezle sıktınız sıktınız diyelim. En azından şunu yapın. Hazneyi suyla doldurun. Tamam mı? Bu su içinde kaynaya kaynaya buhar ola ola tepedeki rezistansa biraz yapışsın. Orayı arıtsın. Oradaki yağları, oradaki çok pardon kimyasal artıkları, deterjandan kalan kimyasal artığı buhar yardımıyla söküp o suya geçsin. En azından biraz daha steril, daha hijyenik hale getirmiş olursunuz. Sağlık açısından unutmayın. Ha, koku oluyorsa da bir kap koyun içine ya da koymasanız da olur. Su koyun biraz. Böyle limonu kabuğuyla beraber iki üç parçaya bölün, atın. Ee, karanfil varsa, tarçın varsa onları da koyun, atın. Şöyle biraz bir kaynasın. Bence bir yarım saat en yüksek ısıda fıkır fıkır kaynasın. Kaynadıktan sonra zaten içinde soğusun. Bir gün sonra çıkarın, dökün, içini steril temiz hale getirin. Kokunun ne kadar azaldığını ve o tarçının o plastik kokusunu nasıl emdiğini göreceksiniz. Ee, Instagram'daki storylerimde gösteriyorum. Yani şu hazneyi hep yıkama delisi olmayın ne olur. Hani bu kullandığınız tavalarda, tencerelerde granit ya da görünümü, ne bileyim titanyum görünümü, diamond'dır. Onlarda da hep aynı şeyi söylüyorum. Bunların arada yağlı kalması lazım. Nasıl cildimiz kurur, e, gerilir ve biz hemen bir krem süreriz. Bunların da kremi, yani şu kaplamayı, bu boya ya sonuçta bu siyah gördüğünüz şey. Bu kaplamayı koruyacak bir malzeme lazım. O da e, yağ. E, diyelim kızartma yaptınız, dibinde yağlar mı kaldı? Peçeteyle artığını alın, o yağı her yere sürün, kalan yağı. Yani her defasında yıkamayın. Ya bir de bulaşık makinesini, ya koca şeyi şunu aldım, makineye yıkadım, attım. Bunu makineye koyduğun zaman neredeyse makinenin alt sepetinin yarısını kaplıyorsun. Ya şunu yıkamak ne kadar vaktini alabilir? Nasıl? En çok da işte bulaşık makinesinde yıkanıyorum diye soranlarla görüştüğüm zaman inanın en çok bunu ev hanımları soruyor. Çalışan bayanların bu kadar bu soruyu sorduğunu yani kendimce bir istatistik oluşturmaya çalışıyorum.
En çok ev hanımları bunu soruyor. Girmiyor mu, girmiyor mu bulaşık makinesi? Ya canım yazık günah ya. Bunu koydum makineye. Makinenin yarı tepsi şeyi gitti, sepeti gitti zaten. Bunu koyana kadar oraya en az on tane tabak koyarsın. Başka şeyler yerleştirirsin. Bunu da elinde şöyle hafiften deterjanla sür gitsin yani. Çok hafif bir deterjan kullan. Bu kadar çok tembel olmamak lazım bence. Ha ben nasıl temizliyorum? Ben de evet şimdiye kadar bir kere falan temizledim galiba. Ki ben haftada en az üç kere kullanıyorum. Çünkü biz kızartmayı çok seven bir aileyiz. Balık çok yaparım. Palamut hele şahane yakışır. Ciğer tariflerimde var, izleyebilirsiniz. Çok güzel yapıyor. Ee, tepe taklak çeviriyorum. Bir ta- şeyde bir kapta bir kere yaptım dediğim gibi. Karbonatla e, sirkeyi şöyle bir macun haline getirdim hafiften. Ya, birazcık da limon sıkmıştım galiba. Kendimce böyle doğal yapmaya çalıştım. Sonra onu elimle böyle o telleri sürdüm. Sonra bu da limon var ya, limonun kabuğu. Limonun kabuğuyla sürttüm. Yani sarı kısmı yok mu? Onun yağ çöz özelliği vardır biliyorsunuz. İçindeki etken maddeden dolayı. Sonra da şey e, mikrofiber bezimi sıktım, güzelce iki üç kere sildim. Oldu bitti yani. Yağ kalıntısı kalırsa kalsın. Cillop gibi olmaya gerek yok. Benim sağlığım, çocuklarımın, ailemin sağlığı temizlikten çok daha önemli. En çok sorulan modellerden biridir Mi. Ama bence Mi çok küçük bir aileyseniz şöyle göstereyim. İki kişilik bir ailesinizdir. Hadi diyelim bir tane bebeğiniz vardır. Az yiyen bir ailesiniz. Şöyle yapayım. Evet, sizi belki biraz kurtarabilir. Patates matates gibi ıvır zıvır yapıyorsanız ama daha böyle komplike şeyler yapmak istiyorsanız tavuk gibi, et gibi, balık gibi şeyler pişirmek istiyorsanız zaten hacmi küçük kalır. Ama Mi bu konuda ne yapmış? Şöyle kurtarıcı bir aparat koymuş. Bakın şunun içine. Keşke bu aparatı tüm markalarda bulabilseniz. Bu aparat diyelim buraya tek kat ızgı. Zaten siz buraya işte diyelim kanatları üst üste koyarsanız pişirme süresi uzuyor. Bilginiz olsun. Çünkü ısınan havanın içinde dönerek çevirmesi lazım o ısıyı. Üst üste olduğu zaman ısı her yere nüfuz etmeyeceği için her tarafı iyi kızartamıyor. Biraz bir yeri pişiyor, bir yeri pişmiyor. Onun için siz aslında bunu tek sıra dizmeniz daha iyi. Fakat şunu koyduğunuz zaman bir şimdi şuraya dizdiniz ya diyelim kanatlarınızı. Tam görünüyor değil mi açıyı? Şöyle yapayım. Şunu da koyduğunuz zaman ikinci katı vuruyorsunuz. Belki pişme süresi uzun oluyor ama en azından daha eşit ağırlıkta pişiyor. Ya şunu bulabilirseniz şöyle bir aparat ben de evimde kullanıyorum. Bir milyoncularda falan vardır diye tahmin ediyorum. Çok büyük kurtarıcı. Daha fazla gıda pişirmenizi sağlıyor. Şimdi şuranın altını tutar mısın? Bunun Mi'nin şöyle bir olumsuz yanı var. Şöyle mi göstereyim, görünüyor mu? Biraz çek geriye. Heh.
Bakın bunun şurada bir petek haznesi var. Koruyucu petek hmm, yeri. Burası alıyor buradan çıkan yağı. Rezistans yukarıda ya. Burası yağ içinde kalıyor. Arada kaçanlar şurada gördüğünüz halka şeklinde, solucan şeklinde olan yeri de yağlıyor. Yani kirleniyor. Siz hem burayı temizlemek zorunda kalıyorsunuz. Evet, burayı temizliyorsunuz. Fakat içeriye dokunamadığınız için içerideki rezistansınız kirli kalıyor. Şimdi ben bu telin çıkıp çıkmadığını bilmiyorum. Buradakileri sordum, çıkmıyorlar dediler. Eğer çıkıyorsa lütfen yazın, ben de paylaşırım. Yani evet, benim böyle bir bilgi hatam varmış derim, paylaşırım. Yani temizliği bence eziyet. Bu, bu konuda bence öyle bir sıkıntısı var.
Hmm, hangisi? Ha, elektrik tüketimi. Tabii ki bunlar elektrik olarak çok az e, harcıyorlar fırınlara göre. Düşünsenize, fırınlar kocaman bir hazne. Fırının önce bir ön ısıtmasını yapmanız gerekli. O ön ısıtmasından o zaten bir enerji sarfiyatı. Sonra fırını e, malzemenizi koyuyorsunuz. Yani bunda iki tane, üç tane milföyünüzü, böreğinizi koyuyorsunuz, hemen ısıtıyorsunuz. Ama onun için koca bir böre- şeyi açtığınız zaman çok fazla elektrik gidiyor wattlardan dolayı da. Ya bir demiş ki zararlı mı demiş bunlar. İçinde arsenikli bir şey varmış. Hiç bilmiyorum valla bu kadar antin kuntin şeyleri. Ya böyle şeylerin işte bana şey yazıyorlar. Ama bu alüminyum döküm tencerelerle ilgili. Ama demir döküm değil, demir döküm sağlıklı. Hayır. Eğer sen o demir dökümü doğru kullanmıyorsan demir döküm çok sağlıksız bir ürün. Ya ben bana soranlara direkt diyorum. Mesela sayfada satmıyorum. Çok nadirdir. Satarsam da anlatırım. Çünkü onların demir dökümlerin bir beslenme, bir bakımı var. Alüminyum o bildiğimiz, yani alüminyum döküm dediğim mesela şunlardan bahsediyorum işte, Karaca'nın en iyi ön üst modeli yok mu? Hani bunlardan bahsediyorum. Bu şeylerin hepsi alüminyum döküm. Ee, siz her şeyi bırakın. Hani ona buna zararlı gibi böyle gene görüyorum Instagram'da abudik gubidik saçma sapan e, çekilen videolarda. Elinizdeki telefonlara bakın önce. Onlar o kadar zararlı ki. Sizin, hele bazıları küçücük çocukların eline veriyorlar. Yani bazıları değil, hepsi ya. <laughs> Yani kadın elinde telefonunu alıyor, çocuğun eline tableti veriyor. Sonra gidiyor marketten o pembe renkli olan, yani içinde hamam böceğinin kendisinden oluşan, kendi maddesinden oluşan hazır fast foodları yediriyor. Sonra da annelik duyarlılığı kasıyor. Öyle bir şey değil. Önce siz elinizde kullandığınız telefonları incelemeniz gerekli. Onlar o kadar zararlı ki. Yani o Wi-Fi'ler o kadar zararlı ki, o yaydığı radyasyon. Ne olur bunlara takılana kadar öyle abidik gubidik şeylere daha realist olmanız gerekli. Gerçekçi olmanız gerekli. Hmm.
Gereksiz bir şey olduğunu birçok kişi yazmış. Bu tercih meselesi. Yani ben bana göre çok güzel. Ben çok seviyorum. Benim elim kolum bağlı. Hatta böyle yaylaya falan da taşıyıp götürüyorum. Her çünkü çok anlam <laughs> misyon yüklemiyorum ya. Altı üstü ısıtıcıya yemek pişirdiğiniz şey. Hani ben bunda iki tavuğum pişsin, patatesim pişsin. Ya çünkü öbür türlü ne evim yağ kokuyor, ne fazla yağ kullanıyorum. Hangi markayı? Hangi markayı? <laughs> Bence Tefal çok iyi. <laughs> Ee, ya şu ucuz mağazalar için e, yapılan airfryer'lar var ya, onlardan çok beklentiyi yüksek tutmamanız gerekli. Çünkü onlar ucuz işçilikle yapılmış ürünler. Evet, hepsi aynı mantıkla çalışıyor. Bunu unutmayın. Ucuzu da pahalısı da aynı mantıkla çalışıyor ama onların gösterdiği performans bunlar gibi olmuyor. Isıtması, kullanım ömrünün uzun olması. Vallahi ben Tefal seviyorum. <laughs> Bence Tefal derim yani önce.
Anlatmak istediğim bir konu da şu. Şimdi bu iki hazneli olanlarda çekiyorsunuz, şuna basıyorsunuz. Tek elle de yapamıyorsunuz. O kadar gıcık bir şey yani. Sonra basıyorsunuz, şu hazneyi çıkarıyorsunuz, tamam mı? Hem bu hazneyi yıkıyorsunuz hem bu ana hazneyi yıkıyorsunuz. Ve bunlardaki sıkıntı şuradaki rayı, yayın e, bozulmuş, şöyle görünmüyor ama şuradaki yay çok kısa sürede bozulabiliyormuş. Çünkü çift hazne olduğu için. Asla tercih etmediklerinden biri. Yani hem size temizleme eziyeti hem bozulma ihtimali de çok yüksek.
Aklıma gelen şu anda bunlar. Şimdi e, Tefal AirFry almak isteyenler için e, sonra dediğim gibi bunların detaylı videosunu çekeceğim. Valla aklıma bunlar geldi. İnşallah atladığım bir şey yoktur.